Dijital dünyanızı hani böyle aşılmaz bir kale gibi düşünün. Peki o kalenin kapıları, pencereleri ne kadar sağlam? İşte bugün çoğumuzun gözden kaçırdığı ama siber güvenliğin asıl temeli olan bir konuya, sistem güçlendirmeye dalıyoruz. Gelin bakalım o dijital kapıları nasıl sımsıkı kilitleyeceğiz? Şu rakama bir bakar mısınız? Tam 4.24 milyon dolar. IBM'e göre bu tek bir veri ihlalinin şirketlere çıkardığı ortalama fatura. Yani yanlış duymadınız, milyonlarca dolar. Bu rakam aslında bize şunu fısıldıyor: sağlam bir kilit takmak, sonradan o fidyeyi ödemekten çok ama çok daha ucuza geliyor. İşin en şaşırtıcı kısmı da bu aslında. En büyük tehditler filmlerde gördüğümüz o karmaşık sıfır gün saldırıları falan değil. Hayır, genellikle son derece basit, önlenebilir yapılandırma hataları. Yani en büyük güvenlik açığı çoğu zaman kilitlemeyi unuttuğumuz o arka kapı.
Anlaşılan o ki en büyük risk basit hatalardan, yani o açık bıraktığımız kapılardan geliyor. Peki siber saldırganların adeta bayıldığı bu açık kapılar tam olarak neler? Gelin şimdi onların işini neyin bu kadar kolaylaştırdığına bir bakalım.
Bakın, bu grafik her şeyi o kadar net anlatıyor ki, ihlallerin neredeyse 4'te 3'ü gereğinden fazla yetki verilmiş, yani her kapıyı açan anahtara sahip hesaplardan kaynaklanıyor, %60'ı ise yaması çoktan çıkmış ama bir türlü yüklenmemiş sistemlerden. Yani çözümü masanın üzerinde duran ama bizim görmezden geldiğimiz sorunlar bunlar.
Ve işler buluta taşındıkça bu basit hata devasa bir probleme dönüşüyor. Düşünsenize, bulut altyapınızdaki en büyük düşmanınız kimliği belirsiz bir hacker değil de belki de sadece yanlışlıkla işaretlenmiş bir onay kutusu olabilir. Tamam, açık kapılar ve yanlış yapılandırmalar en büyük derdimiz. İşte bütün bu zayıf noktaların toplamı siber güvenlikte çok önemli bir kavramı oluşturuyor. Saldırı yüzeyi. Gelin bu savaş alanını, yani düşmanın nerelerden vurabileceğini daha iyi anlayalım.
Daha basit anlatmak gerekirse, saldırı yüzeyi dediğimiz şey, bir saldırganın sisteminize dokunabileceği her bir nokta. Ne kadar çok gereksiz program, unutulmuş hesap veya açık port varsa bu yüzey o kadar genişliyor ve siz de o kadar kolay bir hedef haline geliyorsunuz.
Peki bir saldırgan bu yüzeyi nasıl deler? Genelde izledikleri yol belli bir senaryoyu takip eder. Önce sahte bir e-postayla kapıyı aralarlar, sonra içerideki zayıf bir noktadan tamamen sızarlar, sessizce etrafta gezinip daha değerli hedefler ararlar ve son perde verilerinizi kilitleyip fidye taleplerini gönderirler.
Üstelik tehlike artık sadece dijital verilerimizle sınırlı değil. Geleneksel fidye yazılımları verilerinizi rehin alırken şimdi çok daha korkutucu bir tehdit yükseliyor: Killware. Bu yazılımlar sadece bilgisayarları değil, hastanelerdeki cihazları, enerji santrallerine hedef alıyor. Yani fiziksel zarara, hatta ölüme bile yol açabilir. Riskler hiç bu kadar gerçek olmamıştı.
Peki bu kadar büyük ve korkutucu tehditler varken ne yapacağız? Kapıları açık bırakıp kaderimize razı mı olacağız? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada saldırı sonrası temizlik yapmak yerine saldırının hiç olmamasını sağlayan proaktif bir savunma stratejisi devreye giriyor, sistem güçlendirme. Sistem güçlendirme aslında bir nevi dijital bahar temizliği, bir sadeleştirme sanatı. Gerekli olmayan her şeyi ortadan kaldırarak saldırganın tutunabileceği tüm dalları budamak ve o saldırı yüzeyini olabildiğince küçültmek. İşte bu noktada ABD Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü yani NIST harika bir tavsiye veriyor. Diyor ki, kendi sistemine bir saldırganın gözüyle bak. Güvenlik açıklarını gerçekten bulmak istiyorsan kendine şu soruyu sormalısın. Ben bu sisteme sızmak istesem nereden girerdim?
Bu bakış açısını benimsediğinizde faydaları inanılmaz oluyor. Sadece güvenliğiniz artmakla kalmıyor, gereksiz her şeyi kaldırdığınız için sistemleriniz daha hızlı, daha kararlı çalışıyor. Daha az karmaşa demek, denetimlerin ve yasal uyum süreçlerinin de kolaylaşması demek ve tabii ki en önemlisi saldırı yüzeyini yani hedef tahtasını küçültmüş oluyorsunuz.
Bütün bu anlattıklarımız kulağa harika geliyor, değil mi? Ama insan peki nereden başlayacağım diye düşünüyor. Gelin şimdi bu teoriyi bir kenara bırakalım ve sistem güçlendirmeyi herkesin uygulayabileceği 5 adımlık somut bir kontrol listesine dönüştürelim.
Karşınızda sistem güçlendirmenin 5 temel direği. Bunu dijital kalenizin 5 ana duvarı gibi düşünebilirsiniz. Kullanıcı hesaplarından başlıyoruz, işletim sistemleri, uygulamalar ve ağlarla devam ediyoruz ve son olarak sürekli denetimle bu savunma hattını tamamlıyoruz. Hadi şimdi her birine yakından bakalım.
İlk adımımız ortalıkta dolaşan anahtarları toplamak. Her sistemde bulunan o meşhur admin veya guest hesapları var ya, onlar evin anahtarını paspasın altına bırakmakla aynı şey. Saldırganların ilk deneyeceği şey budur. Ya da işten ayrılmış çalışanların hesapları, onlar da sahipsiz kalmış anahtarlar gibidir. O yüzden kural 1, kullanmadığınız gereksiz tüm hesapları kapatın, silin.
İkinci olarak işletim sistemini ele alıyoruz. Şöyle düşünün, evinizdeki her açık pencere bir risktir. Bilgisayarınızda arka planda çalışan her gereksiz hizmet de tıpkı bunun gibi saldırganın sızabileceği bir pencere. Eğer o hizmeti kullanmıyorsanız kapatın gitsin. Ve tabii ki o güvenlik güncellemelerini yani yamaları asla ama asla ertelemeyin.
Üçüncü kalemiz uygulamalar. Yıllar önce kurulmuş, artık kimsenin yüzüne bakmadığı o eski program, dijital dünyanızdaki çürük bir tahta gibidir. Saldırganlar bu tür unutulmuş yazılımlara bayılır. O yüzden sadece güncel ve desteklenen sürümleri kullanın ve bir de ufak bir tüyo. Her yeni güncellemeyi tüm şirkete yaymadan önce küçük bir grupta test etmek sizi büyük felaketlerden korur.
Dördüncü durağımız ağ. Ağınızdaki her bir açık port, sokağa açılan bir kapı demek. Eğer o kapıyı aktif olarak kullanmıyorsanız, kilitli olmak zorunda. Güvenlik duvarınızın da temel felsefesi çok basit olmalı. Tanımadığım kimseyi içeri almam. Yani siz özellikle izin vermediğiniz sürece gelen her türlü bağlantıyı varsayılan olarak reddetmeli.
Ve geldik son adıma. Gözünüzü sistemin üzerinden ayırmayın. Dosya bütünlüğü izleme ya da kısaca FIM, sisteminizin alarmı gibidir. Kritik bir sistem dosyasında sizin haberiniz olmadan en ufak bir değişiklik olduğunda anında alarmı çalar. Bu sayede bir saldırganı daha ilk adımını atarken yakalama şansınız olur.
Tabii bu yolda tek başınıza yürümek zorunda değilsiniz. NIST ve CSIS gibi kurumların web siteleri adeta birer siber güvenlik hazinesi. Güvenli yapılandırma için kontrol listeleri, en iyi uygulamalar ve en güzeli de bu değerli kaynakların hepsi tamamen ücretsiz.
Bütün bu adımları gözden geçirdiğimizde aslında her şeyin tek bir temel felsefeye çıktığını görüyoruz. Artık mesele bir saldırı olduktan sonra yangını söndürmeye çalışmak değil. Mesele o yangının hiç çıkmamasını sağlamak. Yani tepki göstermek yerine önlem almak.
Bu alıntı aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Proaktif bir savunma her zaman reaktif bir temizlikten daha akıllıca, daha etkili ve çok daha ucuzdur. Sorun daha ortaya çıkmadan kökünü kurutmak, işte bütün mesele bu.
Bu bölümü bitirirken aklınızda bu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bir an durup kendi sistemlerinizi, kullandığınız uygulamaları ve ağlarınızı düşünün. Acaba sizin dijital dünyanızda birilerinin içeri girmesini bekleyen kaç tane kilitlenmemiş kapı var?